Merhaba millet. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş hamile sevgilisiyle birlikte yaşamaya başladı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Türk televizyonlarının en sevilen oyuncularından Barış Baktaş, özel hayatıyla bir kez daha magazin gündemine bomba gibi düştü. Yakışıklı oyuncunun uzun yıllardır dostluk ilişkisi yaşadığı Yağmur Yüksel ile birlikte yaşadığı yönündeki iddialar gündeme bomba gibi düştü. Üstelik Yağmur Yüksel'in hamile olduğu dedikodusu da bu iddiaları güçlendiriyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinde başrolleri paylaşarak efsanevi bir aşk hikayesini beyaz perdede hayata geçirdi. İkili, yıllardır dostane bir ilişki sürdürdüklerini sık sık dile getirse de, ikilinin özellikle son zamanlarda çok daha sık takıldıkları söyleniyor. Baktaş'ın uzun süredir eşi Gülüm'le sorunlar yaşadığı iddia edilse de, geçtiğimiz günlerde ünlü çiftin ayrı evlerde yaşadığı ve boşanmanın eşiğinde olduğu konuşulmuştu. İşte bu dönemde Yağmur Yüksel'in hamile olduğu söylentileri magazin gündemini salladı. Güvenilir kaynaklara göre Barış Baktaş bir süre Yağmur Yüksel ile birlikte yaşamaya başladı. Yüksel'in hamilelik haberi çiftin yakın çevresine çoktan ulaşmışken Baktaş, bu süreçte onu yalnız bırakmak istemediği için sevgilisiyle aynı çatı altında yaşamaya başladı. Ayrıca Yağmur Yüksel'in eşi Kadir Doğulu ile uzun süredir sorunlar yaşadığı biliniyor. Hatta Doğulu'nun bir süre önce evden ayrıldığı ve çiftin kendi yollarına gitmeye karar verdiği iddia edildi. Bu olaylar üzerine bütün gözler Gülüm'e çevrildi. Güzel oyuncu yakın çevresine şunları söyledi. Bu ihaneti affetmem mümkün değil. Her şey gün yüzüne çıkacak. Ünlü oyuncunun boşanma davası hazırlıklarına başladığı da gelen bilgiler arasında yer alıyor. Barış Baktaş ise sorular sorulduğunda sessiz kalmayı tercih ediyor. Sosyal medya hesaplarından açıklama yapmayan oyuncu, özel hayatına ilişkin soruları yanıtsız bırakıyor. Olaylar bu noktaya gelince Yağmur Yüksel'in sosyal medyadaki paylaşımları da dikkat çekti. Ünlü oyuncunun birkaç gün önce çektiği ve "Hayat, en beklenmedik anda yeni bir başlangıç sunuyor" notuyla paylaştığı fotoğraf hayranları arasında büyük yankı uyandırdı. Bu paylaşım Yüksel'in gerçekten hamile olup olmadığı yönündeki iddiaları güçlendirdi. Çünkü oyuncunun bu dönemde birçok projeyi reddettiği ve ara verdiği biliniyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in birbirlerine aşık oldukları ve birlikte hayata başladıkları iddiaları Magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Artık herkes taraflardan resmi bir açıklama bekliyor. Gülüm'ün bu konuyla ilgili nasıl bir önlem alacağı merak ediliyor. Türk televizyon dünyasının en sevilen isimlerinden Barış Baktaş, son dönemde özel hayatıyla gündemde. Yakışıklı oyuncunun uzun yıllardır dostluk ilişkisi içinde olduğu Yağmur Yüksel ile aynı evde yaşamaya başladığı iddiaları magazinde.